Yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Balkan turuna çıktık. Kaç saat sürer sınır burada?
Bilmiyorum ama Makedonya'ya varmamız herhalde 10 saat sürer.
Aynen, ilk durağımız Makedonya. İyi seyirler arkadaşlar.
Rotamız söyle.
Ne?
Rotamız ne?
Makedonya dedik ya.
Makedonya, sonra Sırbistan, Belgrad, Bosna Hersek, Karadağ, Yunanistan, Kavala.
Hatırlamıyorum ben hepsini. Sonra da ev.
Sonra da
Bakalım neler gelecek başımıza. İyi seyirler.
Ne kadar tutar?
Makedonya'da kalacağımız evde buzdolap falan var mı?
Makedonya'da ilk gideceğimiz yer, ilk gideceğimiz yerde var.
Makedonya mı?
Makedonya'da rahat yemek yenir. Ya bilmiyorum.
Yolumuzu köpek kesiyor ve gitmiyor asla. Nereye kırarsak oraya geldi. Çekil lo. Bak şimdi izleyin. Kır baba. Bak.
Aa, hakikaten. Avukat kelimesi nereden geliyor?
Şu an Manastır'dayız şu an.
Nereden? İngilizce advocate.
Hiçbir şey yok açıkçası.
Yakın tarihimizde çok önemli bir yeri var aslında. Özellikle Atatürk'ümüzün okuduğu askeri lise burada. İkincisi, ikinci meşrutiyetin ilan edilmesindeki en büyük olay olan Resneli Niyazi'nin isyan edip dağa çıktığı yer burası.
Hangi de?
<laughs> Elma Dağı. <laughs> Bak şurada, bak bak şurada gördün mü çıktı? Aynen. Hemen sağdaki iki tepenin arası. Ne mi?
Kafede oturduk. Babam Duolingo'sunu çözüyor. Türk kahvesi söyler ama böyle geldi. Bu ne, incir reçeli miydi baba? Bu incir reçeli.
Vallahi ben ne incir ne reçel. Ben yeme dedim mi sana?
Sen gözlerini kapasan da milletin ufka senin gözlerine bakacak.
Bakışı, karizması, acayip bir adam ya.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Dünyanın
Evet, şimdi manastırdan çıkacağız. Ohrid'e gideceğiz. Manastırda gezilecek zaten 2-3 şey vardı. Küçük bir yer burası. İşte manastır askeri idaresini falan gezdik az önce. Ve onunla beraber de bitti. Burayı işte böyle birkaç saat ayırmıştık. Şimdi Ohrid'e gideceğiz. Bizim kalacağımız yer de bir gecelik Ohrid'de. Ondan sonra da Tetova'ya geçeceğiz. Şimdi Ohrid'e gidiyoruz. Saçım başım iyice dağıldı ama biz şu an Ohrid'e geldik kalacağımız yere. İşte ufak ufak yerleşiyoruz ama burası gerçekten çok güzel. Buramız şöyle Ohrid Gölü. Hazırlanıp burada yüzmeye gideceğiz birazdan. Şöyle biraz göstereyim bahçeyi falan. Odada bu şekilde. Kapı buradan böyle giriyorsunuz. İki tane yatak var işte. Burada aynamız var. Burada minik bir mutfak var. Bir de aşağıda büyük mutfak var. Şurası tuvalet, banyo. Sonra buradan çıkınca da Ohrid Gölü ile olan manzaramız. Böyle. Biz anamla girdik çıktık. Şimdi babam yüzüyor. Göl olduğu için tabii ki tuzsuz ve ağzıma tuzsuz tadı gelince hiç hoş olmadı açıkçası. Ama güzel.
Güzel, temiz.
Güzel, temiz. Biz şu an Ohrid merkezdeyiz. Gezdik, yemek yedik. Ne yedik anneydi? Bu şeyin adı ne?
Köfte.
Bir tane köfte yedik.
Ohrid köftesi.
250 dinardı. Toplam 1010 dinar ödeyip kalktık yemeğe. Akşam yemeğine. Burası böyle. Güzel bir yer. Şeye göre, manastıra göre daha fazla şey var buradaki göl turizmi geliştiği için. Arabaya döndüğümüzde arabanın üzerinde bir fiş bulduk. 1000 dinar ceza yemişiz arkadaşlar. Biz sabah Tetova'ya geldik çünkü Elif ablanın maçı var, boks maçı. Elif abla 2018 Avrupa Amatör Boks Şampiyonu. Nereden tanıdığımızı sormuyor. Babamın tanıdıklarından tanıyoruz yani yıllardır. Onu desteklemek için de turumuza Tetova'yı da eklemiştik. Şimdi maça 45 dakika var. Biz de hem destekçileri hem de sponsorları olarak yanına gideceğiz şimdi. Yoruldum. Çok. Saat 11.30. Biz bir sonraki maçı bekliyoruz. Ben yine çekim yapacağım çünkü. Onu söyledim, ben çekimleri falan yapıyorum yani. Öyle.
Merhaba tekrardan. Biz şimdi Sırbistan'a, Belgrad'a geldik. Burada bugün kalacağız, yarın kalacağız. Sonra ertesi salı sabahı çıkacağız. Bosna Hersek'e geçeceğiz. Dün işte maçlar yapıldı, kazandık. İki maçımız vardı, iki Elif ablamız vardı. Biri ilk profesyonel maçına çıktı, kazandı. Diğeri de son maç, yani final kemer maçıydı, onu da kazandı. Öyle güzel ve yorucu bir gündü. Hemen bir kaldığımız evin turunu yapayım. Şuradan kapı, şurada banyo. Böyle koridordan gelince şurada kapı var. Buradan mutfağa ve yatak odasına açılıyor. Buradan devam edince de salona gidiyor. Salon böyle. Dolaplar falan burada. Bir tane yatak var. Ondan sonra buradan yatak odasına açılıyor. Yatak odasına mutfağa açılıyor. Çok iyi. İlk defa düzgün bir şekilde karşınızdayım. Şimdi neydi ya? Adını unuttum buranın. Kale Meydan dedik ama Kale Meydan galiba. Neyse oraya geldik, geziyoruz. Bir şey arkadaşlar. Elbise giydim. Çok güzel. Şurada merdivenler var. Merdivenler çıkınca böyle oldum. Çok güzel. Akşam güneşi kime vururdu baba?
Güzel.
Teşekkür ederim baba. Ben de biliyorum. <laughs> Babam şurada Sokullu Mehmet Paşa'nın çeşmesi var. Hemen gitti ellerini yıkıyordu. Nereye nereye? <laughs> Babamın deyimiyle şu an İstiklal Caddesi'ndeyiz ama Belgrad'ın İstiklali.
Ve Nevizade'ye doğru gidiyoruz.
Çiçek pasajı.
Çiçek pasajının içeri sapıp Nevizade'ye gireceğiz.
Saçım dağılmış ya. Güzel buralar, sevdim. Belgrad'a taşınabilirsiniz arkadaşlar, öneriyorum. Anne cheers. Günaydın. Sırbistan'daki ikinci günümüz. Şimdi bugün full yürüyerek gezeceğiz. Öyle. Buraya yakın bir kilise var, oraya gideceğiz. Bugünkü kombinim böyle. Ayakkabılarımı giydim. Bol bol yürüyeceğiz diye. Gidiyoruz. See you later. Bunu ben soğuk sanıyordum, sıcak geldi ama.
Üzerimdeki kandır. Bakın.
Şöyle bardak alacağım. İndi bindi. Hatıra amaçlı. Makedonya'dan almadım çünkü çok pahalıydı. Bir de anlattım ben onu ya. Tetova'da alırız dedik. Tetova'da hiçbir şey yoktu öyle. Ama artık Sırbistan'da falan alacağım. Benim son hal bu. Başıma güneş, omuzlarım hep yandı. Çıkmadan önce arabadan güneş kremini alalım dedim. Çünkü annem eve getirmemiş güneş kremini. Süremedim sonra da. Tipime bakın ya. Bir küçücük Osmancık var. Bacaklarım var. Kafama güneş geldi. Omzum yanmış ya. Gerizekalı. Ay kanka. Bunu aldım. Hatıra olarak 300 lira. Babam ödüyor. Teşekkürler. Böyle bir sokak var. Çek pasajı gibi sokakmış böyle. Biraz fazla para harc. Yemekler yiyebileceğiz müzik eşliğinde bir sokakmış. Şimdi böyle geziyoruz. Bir yer bulursak oturacağız.
Şunun ikisi 125 lira işte.
125 lira pahalı İstanbul'a göre.
Yapacak bir şey yok hayatım, öldün ya.
Aynen ya.
Bosna Hersek'e geldik. Şu an Saraybosna'dayız ama öğrendiğimize göre burası 3'e ayrılıyormuş Bosna Hersek. Bir Sırp Cumhuriyeti, bir tane federal, bir de bir tane daha Boşnakça bir şey söylediği için anlamadım onun ne dediğini, işte bize eve getiren kadının. Ama 3 kısma ayrılıyorlarmış. 3 partında ayrı ayrı başkanları varmış ama her şeyi birlikte yapıyorlarmış. Öyle. Ev çok güzel bu arada. Evi göstereyim size. Sırp kısmında kalıyoruz Bosna Hersek'in. Bir de Saraybosna'dayız. Kapıdan girince böyle banyo var şurada. Buradan yanış. Aynen. Böyle. Neyse sonra burada bir tane oda var böyle. Giriyorsunuz, salonda mutfak var. Amerikan mutfak. Böyle gayet güzel. Televizyon var. Balkonumuz var. Birinci kattayız. Evet, güzel bir ev. İki gecesine 50 euro verdik buranın. Gayet ideal. Kaldığımız yerler zaten fiyat performans yeri ve bence şu an kaldığımız otel daha da ucuz. Orası tam bir fiyat performans şeyiydi. Saraybosna'ya merkeze geldik. Ferhadiye Caddesi'ni bitirdik. Şu an baş çarşı mıydı? Evet. Baş çarşıya gidiyoruz. Babamı da kaybetmeyek de. Babam da arkadan taksi fiyatlarına baktığı için arabayla gelmeyelim dedik. Babamı kaybettik galiba.
Tebrikler, babamı kaybettik, babamı bulamıyoruz. Bir saniye. Güzel mi baba?
Gayet güzel.
Güzel şaraplar içiyorsunuz. Mesela.
Dur dur. İçerken dur. Çekeceğim.
Ben normalde şarap sevmem ama güzel bir şarap. <laughs> 3 yudum aldım, sen şey yapıyorsun. Burası eskiden Galatasaraylı futbolcu Tarık Hodzic'in köftecisi. Burası böyle gördüğünüz üzere bir sürü Galatasaraylı futbolcumuz gelmiş. Kendisi de burada oynadığı takımlar. İşte Galatasaray'da oynadığı zamanların fotoğrafları falan var. Öyle. Böyle de sipariş ettik çünkü her yerde olduğu gibi burada köfte çok meşhur. Köftelerimizi bekliyoruz. 75 lira verdim dondurmaya. Ama burada 2,5 ondan 2,5 ondan desek 5 top falan vardır.
5 top gitti, bir 4 top var.
4 top var. Kornet 1 marktı. Dondurmalarda 2 marktı. Saraybosna'dayız yine. Şehrin dışına yürüdük. Şimdi şehrin içine tekrar geri yürüyoruz. Nehrin kenarından, daha doğrusu sağından kalan işte kiliseleri falanları gezeceğiz. Teleferiğe çıkacağız. Sonra tekrardan şehrin içine girip oraları gezeceğiz tekrardan. Çünkü tam gezmedik dün. Sadece yürüdük. Yemek yedik. Bugün işte akşama kadar gezeceğiz her yeri. Sonra yarın da Karadağ'a yola çıkacağız. Bir saattir yürüyoruz. Biraz daha yürüyüp 10-15 dakikadan sonra oturup bir şeyler yeriz, içeriz, mola veririz biraz. Kıymalı boşnak böreği aldım ve ayran var. 1,5 saattir yürüdüğümüz için yine başıma falan güneş geçti. Yemek yiyeceğim ve kendime geleceğim. Teleferiğe çıkacaktık ama kişi başı mark.
20 mark.
Yani kişi başı 300 lira, toplam 900 liraya denk geliyordu. Bir böyle hayır olduk. Sonra bir kocaman çıkan merdivenlere gitmek için babam dedi ben bir sorayım. 20 marksa yapmayalım dedi. Öyle. Büyük ihtimalle yapmayacağız zaten. Teleferik biraz pahalı arkadaşlar.
Biz Karadağ Budva'ya geldik. Otele yerleştik. Benim karnım biraz ağrıyor diye halsizdim, yatıyordum. Şimdi denize girmeye plaja geldik. Böyle bir koya geldik. Buradaki plaja gireceğiz. Bakalım nasıl bir deniz. Arkadaşlar ve gerçeklerle yüzleşiş. Neydi onun adı? Yüzleşiş. Denize girdik çıktık. Deniz güzel, kötü. Yani güzel deniz ama çok pis ya. Gerçekten hani çok büyük hayal kırıklığına uğradık açıkçası. Çünkü hiç böyle bir deniz tahmin etmiyorduk. Belki de geldiğimiz koy bu plaj çok pistir ama bilmiyorum. Yarın gidip başka plaja, koylara falan gideceğiz. Umarım onlar da böyle değildir. Böyleyse Karadağ bizim için biraz hayal kırıklığı olacak maalesef. Yani gözüküyor mu bilmiyorum ama yani bakar mısınız? Bu böyle bak, ıy, çok kötü. Ve ben nefret ederim böyle. Lan ne ya? Hiç bakmadınız mı buraya? Yani hiç temizlemediniz mi? Ki hepsi toplu toplu küme halinde bulunuyor. Temizlesenize ya. Koskoca plajsın be. Bir sürü burada işletme var. Yazık ya. Annemle babam şuradalar. Karadağ'ın ikinci gününden merhabalar. İlk günümüz biraz sorunlu geçti açıkçası. Deniz pisti. Evle ilgili sıkıntılar oldu. Hazırlandık, tekrar denize gidiyoruz. Çünkü biz burada 4 gün kalacağız ama son 2 günü full yağıştı. Bir pazar günü, 4. günümüz öğleden sonra yağış göstermiyormuş. Onun dışında bakacağız. Geldik şu an bir plaja. Gene kaldığımız yere yakındı. Dünküne göre daha temiz duruyor. Ama gene var tabii ki birkaç bir şey. Ama şu çok hoşuma gitti. Bakın. Oyun alanı var denizlerinde. Severiz. Biz yüzdük bayağı. Gittik şu. Sonra babam geldi. Ben babamı bekliyordum gelsin telefonu getirsin video çekeyim diye.
Başının altına bir şey koymam lazım.
Sonra biri geldi. Dedi ki <laughs> böyle yapıyor. Ne yaptık böyle? Ne oldu dedi. Giyince de konuşmuyor kimse. Dedi no free, no free. Dedik aa. Neyse sonra da çıktık gittik. Eğlendik ama güzel atladık falan, bayağı eğlenceli. Öyle ama para verip girmem yani.
Çok aşağıda oldu ya.
Beleş oynadım yetti arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz telefona.
Şimdi yağmur biraz dindi. Biz de şehre ineceğiz. Budva'ya ineceğiz. Budva'yı gezeceğiz. Budva Kalesi'nin içindeyiz. Bir sürü mağaza falan, küçük küçük mağazalar var hep. İşte hediyelik eşyacılar, pizzacılar falan. Pizza 3 euro. Birer tane alacağız şimdi. Babam şeye girdi, arkeoloji müzesine. Onun da girişi 3 euro muydu?
Ay 5 euro.
3 euro yazıyordu.
Bir kişi
Hayır, o diğer müzeydi. O 3 euroydu. Neyse tamam, annem 5 euro diyor, ben 3 euro diyorum, hatırlamıyorum. Babam 3 euroydu annem, şeyi var şurada. Çıkar bileti. 3 euro, 3 euro eminim. Neyse öyle pizza alıp biraz daha gezeceğiz. Yani çok fazla tarihi bir şey yok. Olarak taş şöyle. 3 euro muymuş? Bakın 3 euro. Neyse işte böyle taş evler, içlerinde böyle mağaza öyle. Şurada plaj var. Biz baktık, şimdi babam bakıyor plaja. Öyle göstereyim. Ha, babam da geliyor. Plajı bir çekeceğim. Plajda işte böyle. Bunu beğenmedik. Bu güzeldi. Belgrad'daki çok güzeldi. Bugün de Kotor'a gidiyoruz. Karadağ'daki son günümüz. Kotor'u gezeceğiz. Orada denize gireceğiz. Hava biraz yağmurlu ama gene dünkü gibi güneş açacak. Analog kameramın pili bitti. Hiç hoş değil. Yağmur yağmaya başladı. Plajdan kalktık, o yüzden herkes kalktı mecburen. Çünkü fırtına yaklaşıyor. Ay çok güzel. Yağmurda yürümek. En sevdiğim şey. Bu arada anneme denizde kolunu denize nasıl sürmüş. Koca denizde anamı buldu gene.
Kavala'ya geldik. Arnavutluğun trafiğini Allah bildiği gibi yapsın, başka hiçbir şey demiyorum. Kavala'daki kalacağımız yere geldik. Biz burada 2 gece kalacağız. Normalde eğer tarih değişikliği olmasaydı 2 gece de manzaralı odada kalacaktık. Gece manzarası odada kalacağız. Yarın gece deniz manzaralı odada kalacağız. Burası şöyle mutfak ve banyo, tuvaletlerin hepsi ortak kullanılıyor. Siz odada kalıyorsunuz sadece ayrı olarak. Kaç oda var bilmiyorum. Size bugün göstereyim. Şöyle. Böyle 3 tane de yatak var. Şu pencere gördüğünüz kısım birazdan göstereceğim. Bir tane banyonun terasına açılıyor diyeyim. Öyle bir şeyler. Burası giriş kapısı. Burası mutfak. Böyle. Burada bir tane banyo, tuvalet var. Buradan girince şöyle teras dediğim böyle oturma alanı var şöyle. Şurası bizim odanın penceresi. Bu da diğer tuvalet, banyo. Ondan sonra bir alt kat var, bir de üst kat var. Bizim yarın kalacağımız oda da şurası. Annemle babam şurada balkonda oturuyorlar. Üst katta ne var bilmiyorum. Burası da bizim oda. Hani yemek yemeye tavernaya gidelim. Ama burada da cuma ve cumartesi hariç müzik olmuyormuş tavernalarda. Öyle söyledi kadın. 3 kişi 50-60 euro arasında çok rahat doyarsınız dediler. Bakacağız şimdi, dinleniyoruz, yorulduk. Çünkü 12 saat yol gittik ve 6 saat bunu sadece trafikti yani. Arnavutluk'ta inanılmaz bir trafik vardı. Şimdi merkeze indik. Geziyoruz. Yemek yiyecek bir yerler arıyoruz. Fiyatlar İstanbul'a göre çok uygun.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Balık yiyeceğiz. Öyle bakıyoruz şimdi oturacak bir yer. Biz şimdi bir yere oturduk. Bana levrek söyledik. Annemler mezgit mi söylediniz? Mezgit. Mezgit yok, tekir söylediler.
Tamam, sıkıntı yok, iyi.
Ne oldu?
İkisi de aynı yerde pişiyor mu diye sordum.
Ha. Some Muslim problem.
Eğer pişseydi değiştirseydim.
Ah, kırıldı. Neyse. Kabak söyledik, kabaki. Salata söyledik. Başka ne söyledik babacığım? Bir de babamla 2 tane uzu mu?
Ne söyledim?
2 tane baba kız uzu içeceğiz.
Uzun. Rakıdan biraz daha hafif.
Ben burası, ha, rakı içi mi dedim?
Rakı çok yakıyor yani.
Bence yakmıyor.
52,5 mu geldi?
Kalimera. Bu iyi mi?
Yeter yeter.
Sabah kahvaltıları süper ya. Babam bir tane beach buldu. 3 kilometre uzakta. Yürüyerek 45'te.
Hiç işim olmaz.
Yeri 5 kilometre uzak.
Bir de bütün tatil boyunca eğer babamın buralar bizimdi ya da bayıldım dediği kadar her seferinde 5 lira alsaydım galiba şu an milyarderdim galiba ya.
Yani.
Hele bayağı milyarderdim arkadaşlar. Otobüse bineceğiz başka bir plaja gitmek için. Yunanlarda otobüse de biniyoruz.
Evet.
Otobüs
Babanı çekmedim ki.
Ne yapıyor?
Ne bileyim ben. Levent. Hayatım ne yapıyorsun? Bir de dalabilse.
Nerede?
Ön kamera mı açık? Ana ön kamerayı açmışım ya. Kavala'daki son geceye hazırlan. Yemek yemeye gideceğiz.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.